Kripto Son Durum kanalından yeni bir video ile merhaba. Dogecoin, D O G E, fiyatı dün Bitcoin'de yaşanan düşüşten etkilendi ve daha sert aynı zamanda keskin bir düşüş hareketi gerçekleştirerek iki bin yirmi üç yılının Aralık ayından bu yana süren aşağı yönlü hareketini sürdürdü. Fiyatta yaşanan düşüşe rağmen, Dogecoin fiyatı hala kısa vadeli formasyon sınırları içinde hareket ediyor. Peki sahip olduğu noktadan bir sıçrama gerçekleştirebilir mi yoksa potansiyel bir kırılım yaşanması sonrasında düşüş derinleşir mi? Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. iki bin yirmi bir yılının Nisan ayından bu yana, D O G E'nin fiyatı azalan bir direnç trend çizgisini takip ediyordu. Takvimler iki bin yirmi iki yılının Haziran ayını gösterdiğinde sıfır virgül sıfır kırk dokuz dolarlık düşük bir seviye yatırımcılarını fazlasıyla üzdü. Azalan direnç çizgisinde gerçekleşen birkaç başarısız kırılım girişimine, kırmızı simgeler, rağmen uzun bir süre başarılı olunamadı ancak fiyat en sonunda Kasım iki bin yirmi üçte trend çizgisinin üzerine çıktı. Yaşanan kırılım, Aralık ayına kadar yükselişi beraberinde getirdi ve önemli bir yatay direnç bölgesinin hemen altında kaldı. Fiyat en son olarak iki bin yirmi üç yılının en yüksek seviyesi olan sıfır virgül yüz sekiz dolarla kadar tırmandı. Dogecoin'de o günden bu yana o beri aşağı yönlü fiyat hareketi sürüyor. Haftalık R S I incelemesinde değerin ellinin hala üzerinde olduğu görülüyor ancak bu noktaya yükselerek değil düşerek ulaştı. Son iki haftalık süreçte yaşanan düşüş yetmiş seviyesinden gerçekleşti ve fiyatta yaşanan bir zayıflamaya işaret etti. Durum incelendiğinde, son zamanlarda görülen en yüksek seviyenin ardından momentumda bir değişim yaşandığını ve traderların yatırımları konusunda daha dikkatli olmasını gerektirdiğine dikkat çekiyor. Haftalık zaman diliminde de günlük trendle benzer biçimde net bir yön konusunda karar verilemez, buna neden olarak günlük fiyat hareketleri ve R S I gösterilebilir. Fiyat hareketine bakıldığında, D O G E'nin on bir Aralık'tan bu yana azalan bir paralel kanal içinde hareket ettiği görülüyor. Bu tür hareketler beraberinde genel olarak düzeltmeleri de getirir. Dünkü anlık fiyat düşüşü kanalın destek trend çizgisinin altına bir harekete sebep olurken, D O G E alım baskısını gösterircesine uzun bir alt fitili de beraberinde getirdi. Yeşil simge, oluşan fitil yatay bir destek alanını işaret eden yetmiş beş sent seviyesini de doğruladı. Bu fiyat hareketinin ardından, D O G E geçmişten gelen kanalın sınırları içine yeniden döndü. Oluşan fiyat görünüşü ve güçlü fiyat duruşa rağmen, günlük R S I'da bir düşüş eğilimi görünüyor. R S I N ilk defa aylık göstergelerde Ekim ayından bu yana ilk kez ellinin, kırmızı daire, altına düştüğü görülüyor. Bu sebeple, D O G E fiyatında ne gibi bir fiyat hareketinin yaşanabileceği kesin olarak kestirilememektedir.
Kanalda yaşanılabilecek yeni bir kırılım yeni bir düşüşü beraberinde getirebilir ve yetmiş beş sent destek seviyesinin yeniden ziyaretine sebep olabilecek yüzde dokuzluk bir düşüşü tetikleyebilir. Bir diğer yandan, kanalda yaşanabilecek yukarı yönlü kırılım, sıfır virgül yüz dolarlık bir sonraki direnç seviyesine yüzde yirmi beşlik bir yükselişi beraberinde getirebilir. Daha fazla güncel haberler için videoya like atıp takip edin.